Selamlar gençler, yepyeni bir Resident Evil Village videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam etmek durumundayız. En sonki bölümde maskelerin hepsini toplamıştık. Ondan önce, maskeleri toplamadan önce yarasa tarzındaki, Griffin tarzındaki ilginç cadımsı yaratıklarla mücadele etmiştik. Sniper'ı kazanmıştık. Sniper'da bunları vurmuştuk vesaire vesaire. En sonunda kapıyı açmıştık. Şatonun kapısını maskeleri toplayıp Lady ile münasebetimiz olmuştu. Ufak bir süre iki defa bizi geçirmişti. Ama tam geçirememişti. Blok etmiştik. Kendimizi korumuştuk ama kendimizi korusak bile bu Lady bize sağlam vurduğunu düşünüyorum ben. O zaman şimdi kapıyı açtık, şatonun kapısını. Çıkabilecek miyiz? Kaçabilecek miyiz? Lady bize geçirebilecek mi? Bunların cevabı zannedersem bu videoda olacak. 20 dakika böyle konuşayım mı ister misiniz? <laughs> Şaka yapıyorum. Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Bak sağlam geçirmiş zaten, baksana. Turuncu olmuşuz bile zaten. Blok etsek bile yani. Bu Lady biliyorsun normal tek atar. Hadi hadi 2 atsın. Blok ettiğimiz için 3 atıyor. Canımız biraz iyileşti sanki. Yok sarayla. Turuncu hatta. Hançer var mı abi? Gölgenin bölgenin hançerleri, bilmem ne hançerleri. Çiçek hançerleri. Onlardan lazım bize. Vallahi çıktı piyasaya hançerler. Al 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 hançeri al abi. Bıçağa gerek yok artık. Artık hançerimiz var. Vallahi şekil bir şey. Aa! Hayır. İlla bokamıza hep bir şey olacak bize. Oh, geçir. Anam. Alman lazım hançeri. Aa, bir kere vurabildik sadece. Sağlam geçirmiş olmamız lazım ama. O ne lan? Kanadı çıktı lan. <laughs> Oku yedik lan. O ne lan? Ne yapacağım lan? Nereye kaçacağım bilmiyorum ki. Ne yapacağım lan? İyi sinematik oldu. İyi sinematik var. Yoksa çok korkardım. Of geçirdi. Kaçacağım mı, ne yapacağım? Bana verme. Kontrolü bana verme. Lütfen kontrolü verme.
Looks like your outside matches your inside.
Hayır, kontrolü bana verme. You finished. Bence de bittim ama. Hayır hayır ya. Bana verme kontrolü. Sinematik neredesin? I will destroy you mu? Hayır, şanslı bir adam değilim. Çocuğumu çaldın. Pompalıyı getir.
Arkadan alacağım, vuracağım. Aa! Lan dur, kaç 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 kaçsana lan, koş koş koş. Pişman değilim. Pişman değilim. Koş lan, dur, kontrolleri. Forgive you. Değil mi? Sniper. Öldürdüm. Dur, ölmedim. Kim parazit lan? Sen parazitsin lan asıl. Anladın ki. Koş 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 koş. Alçak. Koş koş koş, vuramıyorduk. Vurduk mu, vurmadık. Beni etme lütfen. Uçarken daha iyiydik. Sen benim kızımı aldın. Vur lan, öl lan. Ananınki. Bir sal beni kanka ya. Sen beni öldüremeyeceksin lan. Fahişe. İman gücü var la bizde. Şaka yapıyorum. Öyle bir güç yok. Dur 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 dur. Ah, hadi hadi hadi. Abi uçtuğu zaman vurabiliyoruz asıl arkadaşlar. Uçtuğu zaman ciddi vuruyoruz yani. Uçmasını bekleyeceğim.
Rose is our only hope. We won't hand her over to the...
Okuyamadım dedi. Ne dedi? Ne dedi arkadaşlar?
You can run.
Ayda. Aa, her yerde, her yerde, her yerde, her yerde, her yerde, her yerde. Hayır.
Yeme beni, yeme. Yeme, benim etim iyi değil. Benim etim iyi değil. Ben tatsızımdır, tuzsuzumdur ben. Ben baharatlı acıyım ben, acı acı. Fasulye yedim, gaz vardır. Anam anam, kaç ağzı var bunun? Kanımı vermeyeceğim lan. Kudurursun sen iyice. Ananı ki. Git lan.
I'll kill you! I'll kill you!
Burada gerçekten vurulmuyor arkadaşlar. Sniper mı sadece burada diyecektim, yok. Geliyor geliyor. Uç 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 uç. Sen bu uç da sana ben göstereceğim. Kim herro kim merro. Lan ölsene, mermi azaldı. Alçak karıya bak ya. Seni ezik herif. Sen eziksin, sen loser'sın lan. You are the loser. Nobody love you. Merhaba koca ağızlı. Kertenkele misali uçan yaratık. Sen de aynı uşaklarına benziyorsun. Bağırsaklarımla yıkanmayacaksın lan manyak. Ananı ki. Uç lan uç uç. Sen uç da göstereceğim ben sana. Uç. Uçunca göreceksin. Uçunca göstereceğim ben sana. Tamam mı? Arkama bile bakmadan korkuyorum, kaçıyorum. Uçtu mu?
There's no turning.
Öldü mü? Ulan nasıl bir dayanıklılık bu ya? Hayır, hayır, çok fena indim.
Sinematik girdi, iyi. Ağız açıldı. Kaç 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 oğlum. Kaç Ethan, kaç.
Got nowhere else to go, Ethan!
Mermi aldık.
Don't be shy. Show me your
Korkmuyorum lan desem inanır mısın? Ananı!
Time to die.
Aa, aa, kaç kaç! Nerede? Kaçacak bir şey yok. Sağlığı yenile, sağlığı yenile, pot bas. Kaçacak yerim yok. Öl lan öl. Hançerim niye yok lan benim? Öldüm. Aa! Çok yakındı ya. Çok yakındı ya. Dimitrescu seni sevmiyorum lan. Ölmüyor, ölmüyor. 12 yaptık. <laughs> Ölüm sayacını. Nerede başladık? Burası neresi lan? Maske bizdeyse şeyden başladık. Hançeri aldığımız yer mi yoksa burası? Hançerin başından başlayacağız. <sighs> Tekrardan geldik gençler. Bunu tekrardan oynamamız daha uzun sürdü zannedersem. Bakayım süreye. Evet, daha uzun sürdü bunu aynı yere gelmemiz. Şansımızla mı ilgiliydi yoksa ben bu sefer uçarken sadece vurdum sniper'la. Demek ki sadece uçarken vurmamız olmuyormuş. Yere indiği zaman da vurmamız gerekiyormuş. Demek ki tabancamız mermisi neredeyse bitti arkadaşlar. Neredeyse tabancamız mermisi bitti. Diğer tabancayı piyasaya çıkardım. O diğer tabancada mermisi 9 tane var. Pompalının biraz mermisi var. Pompalıyla çok vurmadım işte. Uçarken sadece sniper kullanmak istedim ama sniper'a demek ki yeterli olmuyormuş. İlla yere gelince de vurmamız gerekiyormuş. Ben etkisiz oluyor diye düşünmüştüm yerden vuruşlarımız. Hep uçarken vurmaya çalıştım bu sefer de. Ama olmadı. Yani demek ki yerdeki adamı vurmamız gerekiyormuş. Biraz geç öldü. Ve şimdi devam edeceğiz aynı yerden. Kaldığımız bıraktığımız yerden. Umarım ölmeyiz ya.
Nasıl yapacağız bilmiyorum. Lan kırsana.
Don't be shy. Show me
Anam merdiven inemiyorum. Merdiven inme tavsiyesi gelmişti. Kullanamıyorum.
Time to die. I'll eat you up, every last morsel.
Öl lan öl. Öldü. Yes! Lan ölmedi mi? Lan neden? Nerede lan kızım? Bayıldık. Yaşama lan, öl artık, öl öl. Ölüyor. Öldü. Biz ölmüyoruz arkadaşlar. Biz de ölümsüzlük hilesi açmışız biz gibi gözüküyor da. Potumuz bitti değil mi bizim? Kristal Dimitrescu. Bu çok para eder. Potumuz var mı? Yok. Yapabilir miyiz? Hayır.
You're the one who's cursed.
Canımız nasıl? Kötü. Kendi adına konuş. Rose'u nasıl göremeyeceğiz? Rose nerede ya? Kızımız nerede? Ne istiyorlar bunlar ya? Ah, saçma sapan işlerle uğraşıyoruz. Bu ne lan?
Ah, looks like I'm getting out of this place.
Kirli kavanoz. Buradan gidiyoruz. Artık yaratıklardan korkmaya gerek yok gençler. Biz profesyonel bir yaratık kesici olduk artık. Rose'u arayacağız şimdi. Ama bitmedi be. Bitmedi, gerçekten bitmedi ya. Ölmeyecek zannettim bir an. Pot da bitti. Öyle uçmasaydık. <laughs> Şimdi hesap kitap yaparsak kaç dakika kestik? 15'e edelim. Evet, şimdi düşünüyorum. 5 dakika daha oynayalım. Oradan sonra bitirelim arkadaşlar bölümü. 5 dakika daha oynayalım ama. En az. Gerçek zamanla 9.30'a doğru bitiririz. İlk boss böyleyse sonrakiler nasıldır acaba? En kolay bu muydu gerçekten boss olarak ya? En kolay buysa ay sıçayım. Ya bence aşağı yukarı zorluklar aynıdır. Baksana mermimiz bitti yani. Bak biraz mermi gelmiş bu tabancaya. Sniper'da mermi var mı? Buna biraz mermi gelmiş bu arada. Sniper arkadaşımız için mermi yok. Tariften yapabiliyor muyuz? Şu an yapamıyoruz. Neyse, şu anda silahlarımızın mermisi yani idare eder. Fena değiller. Şimdi nereye gideceğiz biz ama? Şatodan çıktık. Total haritanın ne kadarını açabilmişiz? Şöyle bakalım uzağa. Özellikle şato kısımlarını açtık ya. Ama şimdi şeye geldik. Asıl buraya geldik. Şato burası. Burası şato. Dimitrescu şatosu. Artık Dimitrescu'nun kendisi yok. Çocukları da yok. Hadi ölüye bıçağı atalım. Çok istediniz. Vay anam vay babam. Git lan. Gittik köyüne. Tüccarın yanına gidelim arkadaşlar. Tüccar kapının önünde olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Şurada bir yerde tüccar olması lazım. Ama yok. Niye yok? Lan tüccarımız nerede bizim? Buradan gidemeyeceğiz herhalde. Ya da gider miyiz? Bu bir yere gideceğimizi düşünüyorum. Ha, hemen kaydedelim arkadaşlar. Hemen kaydedelim. İnceleyelim. Benden istenen eşyayı yaptım. Mağaralardan geç ve harabelerden doğru sonra doğru köye git. Oraya gittiğinde kırmızı bacalı bir ev göreceksin. Eşyayı o eve götür. Eşya aldık ya, bal gibi bir şey aldık ya. Onu mu acaba götüreceğiz? Kirli bilmem ne galiba. Mağaralardan geç ve harabelerden sonra doğru köye git. Mağaralardan geçecekmişiz. Harabelerden sonra doğru köye git. Mağaralardan geç. Bize mi diyor acaba? Acaba biz bunu yapmamız mı lazım? Oraya gittiğinde kırmızı bacalı bir ev göreceksin. Eşyayı o eve götür. Kırmızı bacalı ev. Zaten dokümandan istediğimiz zaman bakabiliriz. Bir daha kaydedeceğim. Aslında lootlayıp kaydedelim ya bir daha.
Hiçbir şey yok mu? Niye açtık o zaman? Kapat o zaman, kapat kapat. Kapat kanka. Haritadan burası belli olur. Tam keşfetmemişiz, tamam. Ha, Daktilo da oldu gözüküyormuş bu arada haritada. Burada. Açalım. Pasta orada güzel. İyidir. Pot falan var mıdır efendim? Burayı lootladık mı? Tamam. Burayı tamamen lootlamışız. O zaman bir dakika save alalım. Sanatkarın evi. Ciddi boss daha bu. Mini bossları kızlar gibi olmayacağını biliyorduk ama bosslar ayrıymış yani. Mini bosslar gibi değilmiş hiç. Kızlar mini boss'tu. Mağaralardan git diyor. Aa, bu mağara mı? Hayda ha. Kırmızı bacalı ev sonra. Açılmıyor. Açarız. Ben bu mağaraları bir hatırlıyorum gençler. Bu ilk bölümlerde yaşadığımız mağarada olabilir mi ya? İlk bölümde kaçtığımız bir sahne vardı ya ilk bölümlerde. 4. bölümünde, 5. bölümde. Balık var. Yiyebiliyoruz mu? Ay! Lan! Şebeğe bak. Zıplıyor ya.
Great ones, hear our voice together as one in reverence. We call on thee within the endless dark to deliver us into fate's hands. As the midnight moon rises on black wings, so we make the sacrifice and await the light at the end.
Gitmesek mi? Cadı falan değildir bence. Bence dosttur ya.
As the midnight moon rises on black wings, we await the light at the end.
Ha, bizim oğlum, bizim karı.
In life and in death, glory to Mother Miranda.
Hey, remember me? I almost died up at that castle. Tell me what is going on around here.
Aslı paralel evrende öldün oğlum.
How can a man be almost dead? That's a question for the wise.
Bu bilgilere sorulacak bir soru.
You know what I mean. And I still haven't found Rose. Where did Mother Miranda take her?
Bu olmasın lan Miranda.
You're too late! Or maybe almost too late. The child will be sacrificed, life for life.
What kind of sick medieval shit is this?
Kurban olan bizim kızımıza niye şey yapıyorlar ya?
She's just a baby.
The crests of the four bloodlines may open the path you seek.
Kızda bir olay var.
Will you please stop talking in riddles? I just want to find my daughter.
It's only a riddle if you don't know the answer. <laughs>
Wait a second. That looks familiar. Hey, hey, wait!
Wait. Wait. Sağlı bir oyun. Çok tanıdık geliyor derken nasıl tanıdık geliyor abi? Bakıyorum sol, sağ, üst, alt. Bana tanıdık gelmiyor. Bunu inceleyelim. Kanatlı anahtar alalım. Çalmış bulunduk ama yapacak bir şey yok. Kurban edilecek çocuk. Niye kurban ama? Benim kızım niye kurban ediliyor? Küçücük bir bebek daha. Kan da yoktur ki oğlum onun bir... Doğru düzgün kan da yoktur yani. Buradan anahtarı değil mi orası? Bunu ama bölümü burada bitirelim gençler. Burada bölümü bitirelim. İlginç. Bak buraya almışız zaten alacağımızı. Bu bölüm <laughs> burada bitirelim. Çok ilginçti gençler. Bu bölüm aşırı zorlandığımız bölümlerden bir tanesiydi. Bot ne alaka ya? Boss savaşı ciddi güzeldi ama. Çok zevk aldım oynarken. Her ne kadar gerilsek de korksak da balıktan bile korksak zaman zaman. Çok güzel bir bölüm oldu. Yani şu ana kadar yaşadığımız en güzel bölümlerden biriydi. İlk bölümlerde işte sinematik sahneler vardı. O bölümler çok hoşuma gidiyordu. Bu bölümler de aşırı güzeldi. Bu bölüm aslında çok iyiydi ya. Bundan önceki bölüm de çok iyi değildi. Ama bu bölüm gerçekten uzun zamandır beklediğimiz bosslardan birisi oldu. Kendinize çok iyi bakın o zaman. Hoşçakalın ve hepinizi çok seviyorum. Bay bay.